Merhaba arkadaşlar, ben Fujifilm Eskişehir Showroom'dan Onur. Bugün sizlere Godox'un yeni şekillendiricisi A K R yirmi bir'den bahsedeceğim. Ee, biliyorsunuz Godox'un A K R bir diye bir e, şekillendiricisi vardı. Manyetik bir şekillendirici, yuvarlak kafalarda işte V bir gibi, A D yüz gibi kullanabiliyorduk. Şimdi bu da onun bir farklı versiyonu olarak piyasaya sürüldü. Biraz farklı bir durum var bu A K R yirmi bir'de. Aslında A K R yirmi bir projeksiyon bağlantısı aparatı olarak geçiyor. Ee, ve kutu içerisinden şu şekilde bir projeksiyon bağlantı aparatı, önünde gelen altmış beş milimetre bir lensi, şöyle yuvarlak kafalarda kullanabileceğiniz bir adaptör ve şu şekilde iki tane slide çıkıyor, demo slide'lar çıkıyor. Fakat, e, şu şekilde ekstra satın alabileceğiniz, e, içerisinde altı tane yine minik minik kutuların olduğu, onları da gösterelim. Şöyle altı tane kutu var. Bu şekilde ve her birinin içerisinde on tane slide var. E, totalde altmış tane, e, slide'ın olduğu bir kutuyu ekstra satın alıp kullanabiliyorsunuz. Bu slide'lar nasıl takılıyor? E, şu şekilde bunun, e, şöyle diğer bizim normal gobo takma sistemlerindeki gibi bir, e, şeyi var, box'ı var, kutusu var. Bunu bu şekilde çıkartıyoruz kutuyu. Şuradan kutuyu açarak slide'ımızı şu şekilde takıyoruz. Daha sonra kutuyu kapatıyoruz. Şu şekilde bunu alttan bu şekilde takıyoruz. E, lensi şu şekilde takıyoruz. Şimdi dahili kutunun içerisinden, yani A K R yirmi bir projeksiyon bağlantısını aldığınız zaman içerisinde, e, altmış beş milimetre bir lensle beraber geliyor. Fakat siz daha büyük bir alana, e, deseni çıkartmak istiyorsak, e, elli milimetre alabilirsiniz ekstra olarak veya daha dar bir alana çıkartmak istiyorsak seksen üç milimetre lensi satın alabilirsiniz. Bu lensi de şu şekilde burada yerleri var zaten, takıp çevirdiğimiz zaman şöyle lens takabiliyoruz. Buradaki şu çevirme de ne işe yarıyor? Ee, desenimizi istersek flu bir görüntüde, istersek de net bir şekilde verebiliyoruz. Burada aslında bu çevirmeyle biz bu netliği yapıyoruz. Daha sonra lensi kendi içinden sola çevirdiğimiz zaman da lensi çıkartabiliyoruz. A K R yirmi biri nerede kullanabiliyoruz? Onlardan bahsedelim birazcık. A K R yirmi biri, e, burada bizim kullandığımız üzere içinden çıkan, e, öncelikle bunu da belirtelim. İçinden çıkan Şu yuvarlak kafa adaptörüyle yuvarlak kafa A D yüzde ve V birde kullanabiliriz. Bunun dışında bir diğeri de yuvarlak kafa olan L C otuz sürekli ışığımız var. Onu da kullanabiliriz. Bunun dışında e, ekstra aparatlar satın alarak A D iki yüzde kullanabiliriz ve e, diğer birçok tepe e, flaşını da kullanabiliriz. Fakat e, tepe flaşlarını kullanabilmek için ekstra bir e, adaptör almak gerekiyor. Biz e, kullanırken e, bugün yani bu videonun çekiminde ürünü test ederken A D yüz üzerine takarak test ettik. E, şöyle bir durum var. Şimdi L C otuza da bunu monte edip kullanabiliyoruz ama L C otuz sürekli bir ışık olduğu için bu demo slaytların e, ya da normal slaytların yanma olasılığı var. O yüzden onu birazcık kontrollü bir şekilde kullanmakta fayda var. E, biz burada kullanırken nelere dikkat ettik onlardan bahsedelim birazcık. A D yüzle bir ışık setup'ı yaptık. A D yüz yüz watt bir ışık olduğu için kullandığımız diğer işte modelde e, kullandığımız veya bazı yerlerde fonda kullandığımız ışıkları da yüz wattı geçmeyecek ışıklardan tercih ettik. Genelde e, kullandığımız slaytlarda böyle renkli bir aydınlatma tercih ettiğimiz için T L otuz, T L altmış, T L yüz yirmiyi kullandık. E, bunun dışında model aydınlatmada S L altmış kullandık. E, yani tercih edeceğiniz ışıklarda e, bu A K R yirmi biri kullanırken daha çok A K R yirmi biri model üzerinde ya da fon üzerinde kullanıyorsak e, kullanacağımız diğer ışıkları da e, buna bağlamış olduğumuz, monte etmiş olduğumuz ışıktan daha e, az kuvvetli bir ışık olmasına dikkat etmek gerekiyor. Öbür türlü bu ışığın gücünü, bu ışığın etkisini çok net bir şekilde görüntüleyemeyebiliriz. E, o yüzden kullandığımız ışıkları A K R yirmi birde kullandığımız ışıklardan daha düşük bir seviyede tutmakta fayda var. Toparlayacak olursak A K R yirmi bir, A K R birden sonra çıkan bir şekillendirici türü, Godox'un çıkarttığı bir şekillendirici türü. Ekstra aparatlar satın alarak ışıklarınızda böyle daha fantastik arka planlar, backgroundlar yaratabilirsiniz. İçinden çıkan desenler değil de ekstra satın alacağınız bu desenlerle beraber altmış tane içerisinde desen var ve farklı portre fotoğrafları çekebilirsiniz. Böyle deneysel bir şeyler yapılabilir. Biz bugün A D yüzde bunu test ettik. Bir model fotoğrafı çektik, bir portre fotoğrafı çektik. E, genelde R G B aydınlatmayı kullandık. T L altmış, T L yüz yirmi, T L otuz gibi. Fotoğrafları da videonun sonunda çıkan, ortaya çıkan fotoğrafları da paylaşacağız. Bugünlük bizim anlatacaklarımız bu kadar. Kendinize iyi bakın.